Yani tesbihi ne zaman, tesbih şeyi ne zaman geldi?
Tesbih şeyi
Orijinal değil mi?
Orijinal Osmanlı olduğu. Bir daha aynı.
Hı hı.
Fiyat olarak bakacak olursak şöyle örnek vereyim. 100 liradan başlıyor. Yani limit olarak 15 bin dolara kadar çıkıyor. 15 bin dolara çıkan tesbihimizin sebebi ise eski dönemde yapılmış olması ve emsalinin nadir bulunması. Bundan dolayı fiyatlar artış gösteriyor. Tabii 20 bin, 30 bin dolarlara kadar çıkabiliyor bu tesbihler. Yani bu şekilde bayağı bir çeşit var. Ağaç türleri olsun, kehribar üzerine olsun, diş grupları üzerine olsun, Osmanlı üzerine olsun. Yani sayabileceğimiz birçok çeşitlerimiz var.
Urfa'da 25-30 yıldır tesbihçilik yapıyorum. Yani aynen bu dükkanda yapıyorum. Güzel bir sektördür. 25 yıl evvel başladığımızda tesbih bu kadar yaygın değildi. Kuka vardı, oltu taşı vardı. Bu tür keribarların hiçbiri hemen hemen yoktu. Sadece Osmanlı, orijinal Osmanlı tesbihler vardı. Osmanlı zar keribarlar vardı. Yemen zarı dediklerimiz vardı.
20 yılı aşkındır biz bu işi yapıyoruz. Tabii biz yaptığımız zamanlarda bu tesbihler bu boyutlarda değildi. Şöyle göstereyim size. Şimdi bunlar seri üretimde olan kendi emeğimiz, kendi elimizle yapmış olduğumuz tesbihler. Şu şekilde imzaları mevcut burada. İmzalarıyla bu tesbih severler aldıkları zaman bu üzerindeki imza üzerinden bize ulaşıp bize ait olup olmadığını teyit ettirmekte. Tabii ki bunlar şu anda uygun fiyatta olanlar 200 lira, 250 lira civarında yeni üretim olanlar. Bunlar da şöyle göstereyim. Bunlar da usta işi. Yani tesbihin ustasına göre. Tabii geçmişte gelen o tesbihlerimiz şöyle göstereyim size. Şöyle Osmanlı. Bunu zamanında Osmanlı'dan bir usta yapmış.
Fiyatı ne kadar?
Yani yaklaşık 1000 dolar civarı. Habbeleri tam değil. 99 olsaydı belki daha fazla yapacaktı. İmame görüntüsü, ipi, püskülü tamamıyla Osmanlı'dan kalma bir tesbih. Tabii bunun daha güzelleri var.
Alan mı? Yani oluyor mu? Böyle çok pahalı ya.
Aha. Koleksiyonerler alıyor zaten.
Birazcık tespih hakkında bilgi verseniz.
Doğru bu.